Selam, herkese merhabalar BurçManya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah güzel bir ayı geride bırakmışsınızdır. Çünkü artık Ağustos ayı başladı ee, ve bir Ağustos iki bin yirmi üç Salı günlük burç yorumuyla sizlerle birlikte olacağım bu videomuzda. Eğer kanalımıza aboneyseniz zaten e, bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Ama eğer kanalımıza abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir ve bundan sonraki paylaşımlarımız hakkında bildirim alabilirsiniz. Şimdi e, ayla ilgili bir değerlendirme yapmak istediğimizde, yani Ağustos ayı ile ilgili çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Çünkü on iki burcu teker teker yorumladım. üç tane e, ay olayı yaşayacağız. Bunlardan ilki bugün, yani bir Ağustos iki bin yirmi üç Salı günü gerçekleşecek bir dolunay deneyimleyeceğiz. Kova burcunda olacak. E, ve şu anki yapacağım burç yorumunu e, bu dolunay etkisiyle de birleştirerek yapmış olacağım zaten. Dolunayın ve bir Ağustos'un günlük burç yorumuyla sizlerle birlikte olacağız. Kanalımıza abone olursanız bundan sonraki paylaşımlarımız hakkında bildirim alırsınız demeyi unutmamışımdır. İnşallah hatırlamıyorum söyledim mi söylemedim mi. Eğer abone olursanız ayarlardan bildirimleri aktif hale getirerek bundan sonraki paylaşımlarımız hakkında bildirim alabilirsiniz. Artık lafı fazla uzatmadan, çünkü Ağustos ayının zaten genel değerlendirmesini yapmış olduğum için Koç burcuyla başlayalım. Sevgili koçlar, fiziksel kazanım, özellikle zihinsel dayanıklılık için meditasyon ve yogaya başlayın bugün. İş dünyasında karlar bugün birçok e, tüccarın ve iş adamının yüzüne neşe getirebilir. Çünkü eğer ticaretle uğraşıyorsanız ya da iş adamı bir koç burcuysanız e, bir neşe hissedebilirsiniz. Yüzünüzde bir gülümseme olabilir. Kar elde edeceksiniz çünkü iş dünyasında. Aman ne kadar güzel. Akrabalarınızın ve arkadaşlarınızın mali durumunu yönetmesine izin vermeyin. Aksi takdirde yakında bütçenizi aşabilirsiniz. Yenilgilerinizden bazı dersler çıkarmalısınız sevgili koç burçları. Çünkü bugün evlenme teklifi etmek geri tepebilir. Çünkü zaten e, bugün evlenme teklifi etmeyin zaten. Çünkü Venüs retro. Dolayısıyla e, şöyle bir on beş Eylül'e kadar bekleyin evlenme teklifleri işte ya da önemli kararlar için. Siz diyelim ki bu kararı çok önceden vermiştiniz ama partneriniz sizin teklifinize e, bugün karar verecek eğer bugün teklif ederseniz ve verilen kararlar doğru değildir bu süreçte. İmajınızı engelleyebileceğinden ofis alanında romantizmden kaçının. Yani iş yerinde herhangi birine aşık olmayın, aşk yaşamayın.
Biriyle konuşmak ve yakınlaşmak istiyorsanız ofis içinde onunla konuşurken mesafeyi koruyun. Önemli insanlarla etkileşim kurarken kelimelerinizi dikkatle seçin sevgili Koç burçları. Eşinizin kaba davranışları bugün size zarar verebilir. Koç burçları için bir Ağustos iki bin yirmi üç Salı ve Dolunay, Kova burcunda Dolunay hakkındaki yorumlarımız bu şekildeydi. Sıra Boğa burcuna geldiğinde sevgili boğalar, sınırsız enerji ve coşku sizi ele geçirebilir ve verilen herhangi bir fırsatı kendi avantajınıza kullanabilirsiniz bugün. Bazılarınız için seyahat telaşlı ve stresli olabilir ancak mali açıdan ödüllendirici bir seyahat olacağını da belirtmeden geçmemeliyiz. Her ne kadar stresli ve telaşlı olsa da. Cazibeniz ve kişiliğiniz birkaç yeni arkadaş edinmenize yardımcı olacaktır sevgili boğalar. En iyi tavrınızı sergilemelisiniz çünkü sevgiliniz son derece tahmin edilemez bir ruh hali içerisinde olacak. Bugün sanatsal ve yaratıcı yeteneğiniz takdir toplayacak ve size beklenmedik ödüller getirecektir. Bugün yoğun programınızdan kendinize zaman ayırabileceksiniz ancak bazı acil resmi işler nedeniyle planlarınız başarısız olabilir. Eşiniz bugün sizi kasıtlı olarak kırabilir ve bu da sizi bir süre üzebilir sevgili boğa burçları. Ee, günün önerisini verebilir miyim diye kaçınıyorum. Bakıyorum ne kaçınması. <laughs> Bakıyorum şöyle kaçınmaktan bahsedince. Yok, günün önerisini boğa burçlarına da vermeyelim biz. İkizler burçlarıyla devam edelim. Sevgili ikizler, bir Ağustos iki bin yirmi üç Salı günü Kova burcunda Dolunay gerçekleşecekken siz acaba neler yaşayacaksınız İkizler burcu? Hayal kırıklığı hissinin sizi de ele geçirmesine izin vermemelisiniz. Eşinizle birlikte mali konuları tartışabilir ve geleceğiniz için servetinizi planlayabilirsiniz. Beklenmedik sorumluluklar günlük planınızı bozabilir. Ee, kendinizi başkaları için çok, kendiniz için daha az şey yaparken bulabilirsiniz sevgili İkizler burcu. Bu hatayı yapmayın bence. Bir pikniğe gidebilirsiniz ve burada aşk hayatınızı aydınlatabilirsiniz. Yerleşik ve gelecekteki trendler hakkında size fikir verebilecek insanlarla ilişki kurun bugün. E, ailenin genç üyeleriyle bir parka ya da alışveriş merkezine gidebilirsiniz. Uzun zamandır kendinizi lanetlenmiş hissediyorsanız bugün kutsanmış gibi hissedebileceğiniz bir gün geçireceksiniz sevgili İkizler burcu. Size günün önerisini verelim. Doğum gününde ve özel günlerinde ailede mutluluk, huzur ve e, başarı için ihtiyaç sahiplerine beyaz eşya bağışlayın diyor. Bu gerçekten çok büyük bir yardım olur yani özellikle yeni evlenecek çiftlere.
yapabilirsiniz. Eğer varsa işte elinizde vardır, e, kullanmıyorsunuzdur. Yeni evlenecek bir çift vardır ki gerçekten insanların evlenmesi bu dönemde oldukça zor. Dolayısıyla ailenizde mutlu olmak istiyorsanız onlara yardımcı olabilirsiniz. Sevgili yengeçler, yoğun bir programa rağmen sağlığınız iyi durumda olacak. Finansal durum spekülasyon veya beklenmedik kazançlar yoluyla iyileşebilir. Kardeşiniz ihtiyaçlarınızı düşündüğünden daha fazla destekleyecek sizi. Sevginin yokluğu bugün hissedilebilir. Meslektaşlarınız bugün sizi her gün olduğundan daha iyi anlayacaklar. Seminerler ve sergiler size yeni bilgiler ve bağlantılar sağlayacaktır yengeç burçları. Eşiniz bugün ihtiyaçlarınızı karşılamayı, ihtiyaçlarınızı karşılamayı reddedebilir ve bu da sonunda kendinizi hayal kırıklığına uğramış hissetmenize neden olabilir. Sorunsuz bir aşk hayatı için ihtiyacı olanlara siz de deri ayakkabı bağışlayın diyor yengeç burçları. Yengeç burçları sevgiyi, sevilmeyi seviyor. Ee, ve bunu bir partnerde arıyorlar. Dolayısıyla e, bugün sevgi yoksunluğu sizi mutsuz edebilirmiş sevgili burçtaşlarım. Aslan burcu bir Ağustos iki bin yirmi üç Salı günü ve Kova burcunda Dolunay varken acaba siz neler yaşayacaksınız? Nefretinizi öldürmek için ahenkli bir doğa geliştirin. Çünkü bu sevgiden daha güçlüdür ve bedeninizi ölümcül şekilde etkiler sevgili yengeç burçları. Kötünün iyiden daha erken kazandığını her zaman aklınızda tutun. Paranız ancak kendinizi savurgan harcamalardan alıkoyduğunuzda işinize yarayacak. Bugün bu işi çok iyi anlayabilirsiniz. Ayrıca hobilerinizi gerçekleştirmek ve aile üyelerine yardım etmek için biraz zaman harcayabilirsiniz. Güzel bir mesajla gününüz neşe ve mutlulukla dolacaktır. Planlarınız konusunda çok açık olursanız projenizi mahvedebilirsiniz. Eee... Hayırlı törenler evde yapılabilir. Eşiniz bugün size hayatındaki en e, hayatındaki değerinizi anlatan güzel sözlerle gelebilir arkadaşlar. Ee, şimdi size günün tavsiyesi sevgili aslan burçları. bir kilo iki yüz elli gram e, buğday ununu kavurun ve toz haline getirilmiş e, şeker mesela ekleyebilirsiniz içine. Bu karışımı karıncalara yedirin ve mesleğinizde büyümenin tadını çıkartın. Buğday ununu kavurduktan sonra içerisine şeker ekleyip e, işinizde başarıyı bu sayede elde edebilirsiniz sevgili aslan burçları. Başak burçları, bazı kaçınılmaz durumlar size biraz huzursuzluk verebilir. Ancak dengenizi korumaya çalışmalı ve durumu çözmek için hemen tepki vermemelisiniz. Bugün sadece oturup para kazanma gücünüzü arttıracak bir şeyle uğraşmak yerine neden uğraşmıyorsunuz? Neden bekliyorsunuz sevgili Başak Burçları? Bugün harekete geçebilirsiniz. Eşinizle pikniğe gitmek için çok güzel bir gün tabii eğer çalışmıyorsanız. Sadece ruh halinizi değiştirmekle kalmayacak, aynı zamanda yanlış anlamalarınızı çözmenize de yardımcı olacaktır bu piknik.
Bazılarınız için romantizm moralinizi yükseltebilir ve sizi neşeli bir ruh halinde tutabilir. Yaratıcı ve sizinkine benzeyen fikirlere sahip insanlarla el ele verin. Bugün, bu akşam eşinizle boş e, vakit geçirirken ona daha fazla zaman ayırmanın ne kadar önemli olduğunu anlayabilirsiniz. Eşiniz bugün sizin için gerçekten özel bir şey yapacak sevgili Başak Burçları. Dul kadınlara şefkat gösterir ve yardım ederseniz sağlığınız için faydalı bir gün geçirmiş olursunuz. Benden söylemesi burcunuzun size e, günün önerisi olarak sunmuş olduğu yöntemdir. Terazi burçlarıyla devam edeceğim. Sevgili terazi burçları, bir Ağustos iki bin yirmi üç Salı günü Kova burcunda Dolunay gününde acaba neler yaşayacaksınız? Bir arkadaşınızı yanlış anlarsanız bazı hoş olmayan tepkilere davetiye çıkartabilirsiniz. Teraziler ve yükselen teraziler. Herhangi bir yargıda bulunmadan önce dengeli bir görüş elde etmelisiniz. Geciken ödemeler telafi edildikçe para durumunuz iyileşecektir. Kişisel cephenizde sizi ve tüm ailenizi sevindirecek önemli bir gelişme ortaya çıkabilir. Beklenmedik romantik eğilim, işinizi iyi yaptığınız ve şimdi karşınıza çıkan avantajları toplama zamanı. Ailenin ihtiyaçlarını karşılarken çoğu zaman kendinize mola vermeyi unutuyorsunuz terazi burçları. Önce siz, önce siz, önce siz terazi burçları. Ancak bugün kendinize biraz zaman ayırabilecek ve yeni bir hobi arayabilirsiniz. Evlilik daha önce hiç bu kadar harika olmamıştı sizin için. Süt ve lor alarak mükemmel sağlığın faydalarından yararlanabilirsiniz. Terazi burçları, sizin için günün önerisi süt ve lor tüketmek. Akrep burçlarıyla devam ettiğimizde sevgili akrepler, uzun süredir yaşadığınız gerilim ve gerginliklerden kurtulacaksınız. Onlara kalıcı olarak uzak tutmak için yaşam tarzınızı değiştirmenin tam zamanı. Mali durumunuzdaki iyileşme uzun süredir devam eden aidat ve faturalarınızı ödemenizi kolaylaştıracaktır. İlişkilerin ve bağların yenilendiği bir gün olacak bugün. Aşkınızın arasına biri girebilir, partnerinizle aranıza biri girebilir. Fikirlerinizi iyi sunarsanız ve işte kararlılığınızı ve coşkunuzu gösterirseniz kazanmanız muhtemel olacak. Ee, bugün insanlarla tanışmaktansa, onlarla birlikte olmaktansa yalnız vakit geçirmeyi istiyor olabilirsiniz. Bugün boş zamanınızı evi temizleyerek geçirebilirsiniz. Beklenmedik bir misafir yüzünden planlarınız alt üst olabilir ama gününüzü güzelleştirecektir bu misafirler. Gümüşten yapılmış e, bilezikler ve bileklikler takarsanız aşk hayatınızı unutulmaz hale getirebilirsiniz sevgili akrep burçları. Sıra yay burcuna geldiğinde Küçük bir şeyin aklınızı karıştırmasına izin vermeyin sevgili yay burçları. Bugün başkalarının sözlerine yatırım yaparsanız finansal kayıplar olası görünüyor. Yani yatırımlarınızı başkalarının tavsiyeleriyle yaparsanız kayıp elde edeceksiniz maalesef. Bugün evde başkalarını kırmamaya ve ailenizin ihtiyaçlarına uyum sağlamaya çalışmalısınız yay burçları. Romantizm kalbinizi ve zihninizi yönetecektir. Bugün yaratıcı nitelikteki işlere dahil olmalısınız. Ee, İşlerinizi zamanında bitirmek ve eve erken gitmek bugün size iyi gelebilir. Aynı zamanda ailenize mutluluk getirecek ve siz de yenilenmiş hissedeceksiniz kendinizi. Eski bir arkadaşınız gelip size eşinizle olan eski güzel günlerinizi hatırlatabilir. Kadınlara beyaz renkli elbise ya da kumaşlar verirseniz eğer maddi durumunuzu iyileştirebilirsiniz. Sevgili yay burçları, nefes almadan okuduğumu fark ettim. <laughs> Bir nefes alayım şöyle. Sanki hızlı bitecek gibi fonumu da başa almıyorum dolayısıyla bakalım ne olacak. Oğlaklar, sevgili Oğlak burcu. Biraz dinlenmek için ofisinizden erken çıkmaya çalışın. Ekonomik olarak bugün karışık bir gün geçirebilirsiniz. Gerçekten sıkı konuşmanız koşuluyla bugün parasal kazançlar elde edebilirsiniz. Ailenizle onların ne kadar önemsediğinizi anlat, e, onlara ailenizle onları ne kadar önemsediğinizi anlatmak için sözlü olmayan ve sözlü mesajlar vermeye devam edebilirsiniz. Mutluluğu ikiye katlamak için kaliteli zaman geçirin Oğlak burçları. Aşkın zevkini yaşayabilirsiniz. Web tasarımcısıysanız eğer gününüz güzel geçecek. Parlama olasılığınız olduğu için tüm dikkatinizi yoğunlaştırın işinize. Webmasterlar, web tasarımcılar. Bazıları deniz aşırı fırsatlar da elde edebilir. Yurt dışına da gidebilirsiniz ya da yurt dışı ile ilgili fırsatlar. Bugün insanlara, insanlarla dedikodu yapmaktan kaçınmalısınız. Çünkü bu zamanınızın çoğunu alacaktır. Bugün evli olmanın gerçek coşkusunu öğreneceksiniz sevgili Oğlak burçları. Kova burçlarıyla devam ediyoruz. Sevgili kovalar, bugün çok aktif ve çevik kalacaksınız. Sağlığınız bugün sizi tamamen destekleyecek. Parayla ilgili konularda bir davaya karıştıysanız mahkeme bugün lehinize karar verebilir. Maddi olarak size fayda sağlayacaktır mahkeme kararı. Ev ortamınız biraz tahmin edilemez olabilir bugün. Bir piknik yerine siz de gidebilirsiniz. Aşk hayatınızı burada siz de aydınlatabilirsiniz. Web tasarımcısıysanız Ee, sevgili kova burçları sizin de gününüz güzel geçebilir. Parlama olasılığınız olduğu için tüm dikkatinizi yoğunlaştırın işinize. E, yurt dışı fırsatlar size de geliyor. İşinize ara vererek eşinizle biraz kaliteli zaman geçirirseniz görünüşe göre eşinizden özel ilgi göreceksiniz sevgili kova burçları. Aile üyeleri arasında e, olumlu duyguları arttırmak için herhangi bir dini yerde süt, şeker ve E, beyaz gül dağıtın diyor. Dini yerlerde ziyaretlere falan gidebilirsiniz. Camilerde bile yapabilirsiniz bunu.
Son burcumuz Balık burcu. Sayfaları açılırsa onları da hemen anlatacağım size. bir Ağustos iki bin yirmi üç Salı ve Kova burcunda Dolunay varken acaba sevgili balık burçları neler yaşayacaklar? Sevgili balıklar, bugün çok aktif ve çok çevik olacaksınız siz de. Sağlığınız bugün sizi tamamen destekleyecek. Spekülasyon kar getirecek size. Ailenizin refahı için çok çalışın sevgili balıklar. Eylemleriniz açgözlülükle değil, sevgi ve olumlu vizyonla belirlenmelidir. Tek taraflı aşk size sadece gönül yarası getirir. Platonik aşklardan uzak durun balıklar. Değerli bir ipucu alabileceğiniz için önemli insanlarla etkileşim kurarken kulaklarınızı ve gözlerinizi dört açın. Ee, bir rol yapmak sizi hiçbir yere götürmeyeceğinden komşularınıza orijinal olmalısınız. Konuşmalarınızda orijinal olmalısınız aynı zamanda. Bugün eşinizi yanlış anlayabilirsiniz. Bu da sizi tüm gün üzebilir. Kız arkadaşlarınıza ya da erkek arkadaşınıza zaman zaman kırmızı giysi malzemesi, kırmızı giysiler hediye ederseniz eğer ilişkinizde sevgi artışı elde edebilirsiniz sevgili balık burçları. Evet, bir Ağustos iki bin yirmi üç Salı günü için söyleyeceklerim bu kadardı. Herhalde en hızlı burç yorumunu yapmış oldum günlük. Ee, aynı zamanda Kova burcunda Dolunay yorumlarımızdı bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Gününüz güzel geçsin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.